Herkese Miyoklem arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lamanistan TV'nin 12. bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Ah Latte ah, bunu bize nasıl söylemezsin? Her gün doğum günü listesine bakmıyorum bile. Kimse hatırlamayınca zaten bence ben de çok kafa yormadım. Ne demek kimse hatırlamayınca? Mochi, cik cik. Kimse hatırlamadı. Mochi'yi arıyorum şu anda, bakalım o aynı şeyi diyecek. Geldim. Bari Latte'nin doğum gününü sen hatırlasaydın. Ama ben ne yapacağım? Yap Mochi, yap Mochi. Yani ben ne yapayım? Benim de bir sınırım var sonuçta. Hem çocuğumu her gün anaokuluna bırakıp geliyorum, gidiyorum. Sonra yemeğimi yapıyorum. Sonra kocamın düğün provasından gelmesini bekliyorum. Ben artık buna yeter diyorum. Tamam, yani hatırlamış oldu herkes. Ben Bay Wink'in size bir yardımcı, bir tane şef tutsun size. Sen de artık bir zahmet götürüp getir yani. Latte çalışıyor sizin için. Lütfen. Ertesi gün. Evet arkadaşlar, çok iyi. Ya Mochi. Cikcik okulda mı şimdi? Her şeyi bıraktım. Her şey bitti mi? Bitti. Tamam. Ama doğum gününde onu özmeyelim istersen. Haklısın sen de. Doğum gününden sonra istediğine de sen de haklısın yani. Sonuna kadar haklısın. Ama o doğmuş. Sizin için çalışıyor. Emin ol o da çok sıkkın. Yani anlayacağın ikiniz de haklısınız. Ya bugün sabah kahvaltı hazırlayacağım. Evet, hazırlayacaksın. Ya biz artık anlaşamıyoruz ya. Evleneli bir yıl olmadı. Bak sakın. Cikcik daha yeni doğdu sayılır. Gerekirse yapacağım. Ama gerekmeyecek değil mi? Gerekmeyecek. Bitti bu kadar. Konu kapandı. Ben niye karışıyorsam. 3 saat sonra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Latte. Uhu. 45 yaşın kutlu olsun. Mutlu yıllar, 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 mutlu yıllar. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar. Teşekkürler. Ne teşekkür canım, ben mutlu yıllar demedim. Ya hani. Ay Latte, hatırlıyor musun burada eskiden sınıfın vardı. Özledim kız.
Sayın Mochi Hamster, Sayın Latte Capybara ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın Latte Capybara, Sayın Mochi Hamster ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Bana verilen yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Mochi Hamster, Latte Capybara ile boşanmayı kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın Latte Capybara, Sayın Mochi Hamster'dan boşanmayı kabul ediyor musunuz? Evet.